Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaptan Kripto. Şimdi sizlere nasıl hızlıca beş yüz adet Fantom Coin kazanılır onu göstereceğim. Yine her zaman olduğu gibi tarayıcı sekmesine geliyoruz. Ben daha önce girdiğim için burada gözüküyor. Ee, siz videonun açıklama kısmındaki linke tıklayabilirsiniz. Oradaki linki kopyalayıp yapıştırabilirsiniz. Hemen hemen tıklıyorum buradan daha önce girdiğim için. Tekrar buradan sol üstten Ethereum ağını Smart Chain olarak değiştiriyoruz. Buradan Claim Fantom Airdrop'a tıklıyoruz. Ve tekrar bir e, link geldi. Gördüğünüz gibi Claim beş yüz Fantom linkine tıklıyoruz. Akıllı sözleşme çağrısı hemen açıldı. bir nokta seksen üç dolar bir ücreti var. E, doğruluyoruz. Ve bu sekmeyi kapatabiliriz artık. Ondan sonra e, tekrar buraya geliyoruz arkadaşlar. Sağ üstte gördüğünüz çizgilere tıklıyoruz. Burada token sayfası açılıyor. Token sayfasına yine altta vermiş olduğum e, kodu, iletişim kodunu kopyalayıp yapıştırıyoruz. Özel token ekle diyoruz. Ethereum ağına tıklıyoruz. Smart Chain olarak değiştiriyoruz. İletişim adresini yapıştırıyoruz ve kaydet diyoruz. Ve gördüğünüz gibi beş yüz Fantom token artık hesabımıza transfer olmuş durumda. Birçok token'dan haberdar olmak için kanalımıza abone olup sayfanın bildirimini açmayı unutmayın. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.